İtiraf etmesi zor ama mezun olur olmaz 6 haneli bir işe girdim ama yine de her şeyi mahvetmeyi başardım. O zamanlar artık başardım, gerçek dünyaya girdim zannettim. Yeni bir araba aldım, markalı kıyafetlerle hava attım ama şimdi geriye dönüp baktığımda görüyorum ki aslında o gün düşüşümün başladığı gündü. Bugün yan işler kurmaya çalışıyorum ama hala sabah 9 akşam 5 bir işe takılıyım ve hala öğrenciyken muhtaç olduğum kredilerimi ödemeye devam ediyorum. Selam, ben Orkan. Şu an 33 yaşındayım ve eğer sen 20'lerinde biriysen bu video sana yıllarca sürecek pişmanlıkları şimdiden kurtarabilir. Hayattaki bir diğer büyük hatam ise bana dayatılan hazır yolu sorgulamadan kabul etmekti. Aslında hepimizin önüne çizilmiş böyle bir varsayılan yol var. İster toplum baskısıyla, ister eğitim sisteminin dayatmasıyla, isterse ailelerimizin beklentileriyle ve büyük ihtimalle sen de benim gibi özellikle ebeveynlerin senin geleceğin için kafasında net bir planı olduğuna şahit olmuşsundur. Ama gerçek şu ki her zaman başka yollar da vardır. Sürekli yeni bir işe başladığınız zaman risklerinden bahsederler, zorluklardan bahsederler ve yeni bir işe başlamak için ne kadar para gerektiğini ve riskin ne kadar çok olduğunu herkes size duyurur. Sevmediğin bir işe günde 8 saatini gömmek, hoşlanmadığın bir patronla çalışmak, emeğin karşılığını tam alamamak, bunların etkisini hep görmezden geliriz. Evet, dışarıda bana fark etmez, saatimi doldurur, maaşımı alırım, hayatıma bakarım diyenler de var ve bunda da bir sorun yok bence. Ama ben kendim için şunu fark ettim ki artık başkalarının planlarından çıkıp kendi çıkarlarımı önceliğe koymam gerekiyordu. Ve işte böylece hayatımda yaptığım diğer büyük hatadan da kurtuldum. Başkalarının ne düşündüğünü umursamak. Tabii ki bu kimseyi dinleme demek değil. Sadece şunu fark etmen gerekiyor. İnsanlar genelde hiçbir fikri olmadıkları konularda bile yorum yapmayı çok severler. Mesela düşünün ki sen matematikte yüksek lisans yaptın. Karşındaki kişi ise neredeyse hiçbir şey bilmiyor bu konuda. Onun hatalarını ve yanlış varsayımlarını saniyeler içinde anlarsın değil mi? Ama sen matematikten hiç anlamıyorsan muhtemelen söylediklerine inanırsın. Ve işte aynen bu durum beni yıllarca geri tuttu. Çünkü etrafımda iş dünyasından hiç anlamayan insanlar vardı. Ne zaman konu iş kurmaya gelse bana bu işin aşırı zor, aşırı karmaşık olduğu hissi aşılandı. Ama konuya gerçekten kafa yordukça, İş kurmanın bilimsel, kanıtlanmış yollarını öğrendikçe, fikir geliştirme, müşteri bulma, sistem kurma gibi konuları keşfettikçe anladım ki hepsi aslında kurduğun sistemlere ve süreçlere dayanıyordu. En basit örneği vergiler. Devletle iş yapmak hep sanki aşırı karmaşık, aman ceza yersin diye anlatılır ya. Evet, kuralına göre yapmazsan bu olur ama düzgün yaptığında korkulacak hiçbir şeyin yoktur. Ve dostlar, dürüst olayım, bu kanalda tam olarak bunu yapıyorum. İş kurmanın adımlarını anlatıyorum, sistem kurmayı anlatıyorum, fikir geliştirmeyi anlatıyorum. Yani bilimsel yollarını da gösteriyorum size. Ve en güzeli YouTube'da tamamen bedava. Mesela tam şuraya tıklayarak nasıl iş kurabileceğini gösterdiğim videoyu izleyebilirsin. Biliyorum diğer YouTuber'lara kıyasla kanalım o kadar da büyük değil ve Bu benim için tamamen okey. Çünkü odaklandığım tek şey gerçekten işe yarayan içerikler vermek. Ve bu da beni 20'lerimde defalarca yaptığım bir başka hataya getiriyor. Kendimi başkalarıyla kıyaslamak. Hep etrafta daha iyi arabalar sürenleri gördüm. Markalı kıyafetleri giyenleri gördüm. Lüks tatilleri gidenleri gördüm. Benden daha iyi notlar alanları da gördüm. Ve hep kendime şu soruyu sordum. Ben nerede hata yapıyorum acaba? Neden ben bu kadar gerideyim? Bu kıskançlık değildi. Gerçekten neden yanlış ya da nerede yanlış yaptığımı çözmeye çalışıyordum. Ama kafamda bütün o düşünceleri alt üst eden bir anım var, onu size anlatayım. Bir gün grip oldum. İşe gidemeyecek kadar kötüydüm. Doktora gitmem gerekiyordu ki ofisi bayağı lüks bir semtteydi. Yolda giderken tek derdim şuydu. Kaç gün rapor alırım acaba? Ama oraya vardığımda etrafa bakarken bir şey fark ettim. Her yer Lambo süren, kafelerde oturup keyif yapan insanlarla doluydu. Resmen sokaklar tıklım tıklımdı. Ve düşündüm, bir tek ben miyim çalışıyorum bu şehirde? Sonra doktora gitmekten vazgeçtim. Bir çay söyledim kendime ve yakındaki genç bir grubun yanına oturdum. Biri babasının ona her ay 2000 dolar destek attığından bahsediyordu. Diğeri de annesinin ona yeni araba aldığından gururla anlatıyordu. İşte tam o an fark ettim ki dışarıdan gördüğün her şey gerçek değil. Herkesin hikayesi bambaşka ve ben 20'lerimde ailemden destek alıyor olsam utanırdım. Tam da o saniyede karar verdim. Bir daha kendimi kimseyle kıyaslamayacağım. Çünkü o an anladım ki ben o Lambo süren adamlardan çok daha güçlüydüm zihinsel olarak. Çünkü ben mücadeleyle büyüdüm. Ben otobüste gidiyor olsam bile benim kafam ve ruhum daha sağlamdı. Ve bu kafa yapısı ve düşünce kibir değil. Bu zihnini sağlıklı tutmanın bir yoluydu. Ve bu da bizi yaptığımız bir başka büyük hataya daha getiriyor. İnsanlarla bağı koparmak. Açık konuşayım, bunu ben de tam anlamıyla başardım diyemem. Ama yine de önemli bir konu olduğu için seninle paylaşacağım. Hayatımız boyunca o kadar çok insanla tanışıyoruz ki ama çoğuyla bağımızı kaybediyoruz. Hiç düşündün mü neden? Daha çocukluktan başlıyor bu konu aslında. İlkokul, lise, üniversite hepsiyle bir şekilde yollar ayrılıyor. Ve iş hayatımız başlayınca artık yaş almış oluyoruz ve yeni insanlarla bağlantı kurma enerjimiz de azalıyor. Ama gerçek şu ki iş dünyasındaki çoğu kapı mevcut çalışanların tavsiyesiyle açılıyor. Yani iyi bir network kurman başarı şansını ciddi şekilde arttıracaktır. Bu yüzden insanlara karşı hep nazik, olumlu ve yanında olması keyifli biri olman çok önemli. Sürekli sahnede olman gerekmiyor. Bırak bazen de başkaları parlasın. Sen arka planda kal ama asla bağı koparma. Kariyer rekabeti, kıskançlık gibi şeyler ilişkileri bozabiliyor. Bu da bir yandan diğerlerine fazla yaklaşmaman gerektiğini de gösteriyor. O yüzden hep dengede kal ve bu hataya düşme. Gelelim son hatama. Belki de bu en büyüğüydü. Rastgele de olsa bir iş başlatmamak. İnan bu konuda yıllarımı kaybettim. Sürekli düşündüm. Hangi işe girsem, nasıl para kazansam, planlar yazdım. Sonra korkup bıraktım. Ta ki bir gün yakın bir arkadaşım arayıp şu cümleyi kurana kadar.
Temizlik işi kursak mı? Düşünsene, ben kafamda hep e-ticaret, dropshipping, YouTube, uygulama geliştirme gibi havalı şeyler planlarken temizlik işi mi? Ama o an sadece evet hadi yapalım dedim. Ve başladık ve asıl o zaman öğrendim nasıl müşteri bulunur, nasıl süreç kurulur, nasıl çalışan alınır, sigortalarla, vergilerle, bütçeyle nasıl baş edilir. Bunları kitaplardan değil, sahada öğreniyorsun. O yüzden sana şunu net söylüyorum. Rastgele de olsa bir iş başlat. Böylece iş dünyasının sana göre olup olmadığını çok çabuk öğreneceksin. Ve inan benim hikayem de burada bitmedi. O temizlik işi bugün hala devam ediyor. Hatta şu an sıfırdan kurduğum diğer işlerden bile daha iyi gidiyor. Yani neyin seni başarıya taşıyacağını önceden asla bilemezsin. O yüzden umarım bu hataları paylaşarak senin yıllarını kurtarabilirim. Ve eğer iş kurma yolculuğunda riskleri nasıl doğru yönetmen gerektiğini öğrenmek istiyorsan şu videoyu izlemelisin. Çünkü ilk işini kurarken sana ciddi anlamda yol gösterecek. Bu arada içeriklerimi geliştirmem için bana tavsiyen varsa yorumlara yaz lütfen. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.